İçine giriyor.
Konya Büyükşehir Belediyesi İpek böceği yetiştiriciliğinde Konya'nın da yer alabilmesi ve üreticilerin ekonomilerine katkı sağlanması amacıyla başlattığı İpek Böcekçiliğini Yaygınlaştırma Projesi kapsamında ilk kozalar alındı. Tarım alanındaki desteklerini artırarak sürdüren Konya Büyükşehir Belediyesi, İpek Böcekçiliğini Yaygınlaştırma Projesi ile Konyalı çiftçilere yeni gelir kapısı oluşturdu.
Da bu hasta gibi ne böyle?
Ben sana beslenemeyince mi oldu?
Proje kapsamında Ocak-Nisan ayları arasında 17 ilçenin 54 mahallesinde 885 çiftçiye eğitim seminerleri veren Konya Büyükşehir Belediyesi, bu eğitimler sonrasında 8 ilçenin 11 mahallesinde ipek böcekçiliği yapmak isteyen 41 çiftçiyi destekleyecek.
Konya'da orman içi köylerde ipek böcekçiliğini yaygınlaştırma projesi kapsamında 56 köye eğitim verildi. Bu kapsamda 41 çiftçimiz belirlendi ve onlara sonbaharda dut ağaçlarımızı ücretsiz olarak vereceğiz ve dikimlerimiz başlayacak.